Arkadaşlar bu Chris Voss'un e, Masterclass'ını izliyorum. Aman o ne adam ya Chris Voss bu Amerika'da e, rehin alan, işte bu şey banka soyan bilmem ne, ne kadar it uğursuz var. <laughs> Onlarla pazarlık yapan bir adam, tamam mı? Bu işte filmlerde görürsünüz ya, işte bankadaki çalışanları esir alanlar, yok işte fidye isteyenler, yok bilmem işte adam kaçıranlar. Bu tür e, belalı tiplerle iletişim için bu adam yıllarca görev yapmış. Chris Voss diye bir adam. Yani artık istihbaratta bilmem nerede, her poliste moliste bu tür bir sürü yerde çalışmış. Sonra The Art of Negotiation, yani pazarlığın sanatı. Bu beceri setini adam sonra iş dünyasına taşımış. İş dünyasında kurt tam yani, kurnaz, tilki yani. Bütün e, iş görüşmelerinde pazarlıkları bağlayan adam bu aynı zamanda. Şimdi bu becerilerini tam kurt yani, kurt adam. E, hani böyle Türkiye'de de vardır ya, gözün böyle kurnaz esnaftır yani. Kapalı çarşıya falan gittiğinizde görürsünüz. Aa, otuz senedir, kırk senedir kurnaz esnaf, oranın hani kafasında kırk tane tilki vardır. Adam seni suya gider susuz <laughs> getirir yani. Hani vardır ya öyle tipler. Hani gerçekten ama iyi esnaftır yani mesela. Pazarlık yapmayı bilir bilmem ne. Hani bunları da bu, böyle insanlara da hayran olmak mümkün değil. Çünkü arkadaşlar şuradan biliyorum bunu da, akademisyen olarak biz saftoriğin önde gideniz ya. <laughs> Yani ben iş kursam, dikkat etmesem herhalde batırım. Çok kendime güvenmem yani. Liderliğime de güvenmem. E, akademisyenlerin e, iş kurmasına, liderliğine de güvenmem. <laughs> Yani, yani zaten bu işleri becersem iş dünyasında olurdum ya da işte kendim e, tüccar olurdum, bir sürü para kazanırdım bilmem ne. Yani bu, bu işlere e, hani bu, bu işlerin e, şeyi çok sahadaki yansımaları çok başka yani. Hani ve bizim uğraştığımız işler çok başka. Dolayısıyla akademisyenler bu konularda zaten saftorik oluyorlar. Onun için bu adamın şeyi dersi beni acayip şey yaptı, etkiledi yani. Ee, daha yeni yeni izliyorum ama e, şimdi adamın kullandığı birkaç taktikten bahsedeceğim size. Diyor mesela e, adam şeyde işte bankayı soyan ve orada banka çalışanlarını esir almış e, soyguncularla telefonda. Yani, e, gayet soğukkanlı konuşuyor bir kere. Yani bak, pazarlık yaparken diyor mutlaka çok soğukkanlı konuşacaksınız. Asla cool'unuzu yitirmeyeceksiniz. Hani böyle e, şeyle, e, öfkeyle ya da işte böyle e, can sıkıntısıyla bu işler olmaz. Karşıdakinin sana güvenmesini sağlayacaksın diyor. Bak bu çok önemli.
Ve gayet diyor bizim yöntemimiz diyor şu, geceleyin hani radyo D J'leri vardır ya diyor gecenin yarısında. Hakikaten de gece radyo dinleyenler bilir böyle e, geceleyin radyocular böyle evet sayın sev-, sevgili seyirciler şimdi işte bir şiir okurlar. E, gecenin bu saatinde nasılsınız? Evet. E, hayatlar nasıl gidiyor? İşte e, bir şiir okur, bir böyle sakinleştirir. Geceleyin radyo din-, dinleyenleriniz bunu bilir yani. Hani böyle, böyle ay uykuya giderken böyle bir dinlersin. O şey melon şapkadır bilmem nedir vardır ya bu gece özellikle geceleyin ondan sonra sabaha kadar ki radyocular böyle öyle bir sakin konuşurlar ki ay erirsin yani böyle. Bak adam aynı ses tonuyla konuşuyor e, soyguncularla. E, ve böyle o ses tonunu kullanarak e, empati kuruyor ve o adamın yerine koyuyor kendisini. Ve diyor ki adamın söylediklerini bir de tekrar ediyor. E, adam diyor ki ben işte bu işin böyle olacağını düşünmemiştim. Hiç böyle e, hesap etmemiştim. Böyle bir niyetim yoktu diyor. Ha, düşünmemiştiniz öyle mi? Yani anlıyorum sizi, e, niyetiniz yoktu demek falan. Hani böyle son dediklerini ona tekrar edip ona tekrar satıyor ve ki adam dinlendi. O zaman adam, bak çok basit bir taktik gibi ama arkadaşlar o kadar kritik ki. Yani ortak payda yakalıyorsun karşıdaki adamla, e, insanla. Ortak paydada da adam ha sana güvendiği için, daha pozitif hissettiği için açılma, açıldıkça açılıyor. Sana e, daha çok bilgi vermeye başlıyor. Ve e, ve o, e, onun üzerine sen tek, hep onu onaylayan tarzda konuşuyorsun. Şöyle ha, hani ve e, ve hani onu diyorsun ki ona ben seni duydum, dinledim. Çok güzel de dinledim. Derdini de anlıyorum. Peki şu konuda ne diyeceksin? Üzerine onunla ilişkili başka bir soru soruyorum sana. Hani böyle e, mesela aynı şekilde duyguları okuyor. Mesela şu an e, beyefendi diyor, sizi anlıyorum tabii ki sesiniz e, a, ama mesela sesiniz diyor, de diyor bir şey var, tedirginlik var, güvenmediğinizi hissediyorum, haklı mıyım diyor mesela. Böyle soruyor karşıdakine. E, neden güvenmediğinizi anlatabilir misiniz diyor. Hani böyle gayet kibar, gece D J gibi konuşuyor. Gayet böyle e, şeyle hani e, öyle bir çözüm bulalım ki diyor. Biz diyor sizin iyiliğinizi istiyoruz. Oradaki banka çalışanlarının da iyiliğini istiyoruz. Herkesin iyiliğini istiyoruz. Burada biz diyor öyle bir çözüm bulacağız ki siz de memnun kalacaksınız. Bakın bu e, ben sizin haklarınızı korumak için her şeyi yapacağıma da söz veriyorum diyor. E, E, ve hani e, ne kadar söz verebilirse yani bu, bu işi diyor selametle herkesin can sağlığını çözecek şekilde çözersek sizin cezanızı da hafifletebiliriz. E, bakın ben bunun için de uğraşmaya hazırım. Neyse artık bu pazarlığın şeyini de konuşuyorlar yani. Ama diyor ki ben senin yanındayım yani hal diliyle. Bak kardeşim gayet bak sakince gel bu işi oturalım çözelim. Ee, ve ben senin yanındayım. Seni çok iyi anlıyorum. Ben de senin yerinde olsam hani böyle hissederdim. Ben bak gel beraber çözelim bu işi. Ya bu böyle şey olmak zorunda değil. Anlıyorum ben seni. Ben seni çok iyi anlıyorum. Bu, bu, bu ortak paydayla sakin, soğukkanlı o kadar güzel iletişim kuruyor ki adam bütün o kritik durumları kurtarıyor. Ve bu tüm bu becerileri iş hayatında da anasının gözü olduğu için iş hayatında da yani adamın dediği şey şu. Pazarlık diyor. E, ben kazanayım sen kaybet ile olmaz diyor. Böyle bir bakış açısı yanlış yani. Pazarlığın asıl diyor olayı şu. Ortak paydada buluşalım. Yani ben e, sana yaklaşayım. Senin bakış açından seni daha iyi anlayayım. Beraber sana da uygun olan, sana senin de işine yarayacak, benim de işime yarayacak. Kazan kazan çözüm üretelim. Gel beraber yapalım bunu. Ve asıl diyor sanat burada şu. Karşıdaki insana düşündüreceksin diyor. Yani sen bir öneri yapar gibi yapacaksın diyor. Karşıya atacaksın topu. Siz ne dersiniz? Siz daha iyi bir çözüm bulabilir misiniz? Aslında o çözümü diyor sen fısıldıyorsun ama senin ağzından çıkmasın diyor. Karşıdakine söylet diyor. Sadece ipucu ver diyor. Bak kendi de söylemiyor. Şöyle yapalım diye bas, baskınlık kurayım demiyor yani adam. Tam tersine diyor ki acaba diyor hani fikirleri veriyor karşıya. Bak virüs gibi fikirler zaten. Ee, acaba diyor şöyle hani şöyle bir şey de olabilir mi? Ne dersiniz? Yani ben de emin değilim ama falan filan. Karşıya topu atıyor. Karşıdaki adam da tamam diyor. Zaten kontrol freak karşıdaki. Tamam diyor, o zaman böyle yapalım diyor. O zaman böyle yapalım dediği için adam kendini güçlü hissediyor. Zaten ona ihtiyacı var. Yani bu diyor ki pazarlık olaylarında sizin diyor güçlü hissetmeye ihtiyacınız yok. Karşıdakini güçlü hissettireceksin. Kontrolü ona vereceksin. Ya da kontrolü ona verdiğini zannettireceksin. Bak bak bak. Adamdaki kurnazlıklara bak ulan. Millet neler kullanıyor. Adam da yani adam insan psikolojisini çözmüş. Ulan ne çakallarsınız be. Dedim yani adam takır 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 anlatıyor bir de bunları ya. Ulan dedim ne tilki adamsınız be. Ne çakalsınız ulan dedim. Ulan insan psikolojisini böyle nasıl kullanıyorsunuz? Anasının gözü hepiniz. Hepiniz anasının gözüsünüz ulan. Vay ulan be.
Neler yapıyorlar ya. İşte böyle bu dersten de arkadaşlar bunları e, şey yaptım, öğrendim. E, yani işte lafı da çok uzattığım için burada kesiyorum arkadaşlar. Geyiğe sarmadan artık e, Chris Voss. E, bunu adamın kitapları da var. O kitabın linkini de atacağım. E, merak ederseniz okuyun. Çok teşekkürler.